Merhaba türkü sever dostlar. Bu dersimizde söz ve müziği Musa Eroğlu'na ait Telli Turnam adlı eserin solfejini yapacağız. Önce nota sayfamızı inceliyoruz. Ölçüler 4 dörtlük, Si notalarını bemol olarak çalacağız. Diğer notalarımız natürel. İlk ölçümüzde solfejimize başlayalım. Es, sol, la, fa, mi, re, es, mi, mi, sol, mi, re, do. Şimdi burada arkadaşlar 8'lik esler var. Bir de 16'lık esler var. 16'lık esleri vurduktan sonra es, mi, mi, sol derken es'i üstten üstele vuruyoruz. Mi, ilk mi'yi alttan, sonra mi, sol yapıyoruz. Es, mi, mi, sol, es, mi, mi, sol. Evet, bu şekilde çalacağız. Birinci dizenin sonunda mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si diye bir geçiş var. İkinci tekrarda bu kalıbın yerine la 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 şeklinde vurulabilir arkadaşlar. Nasıl arzu ederseniz öyle çalabilirsiniz. Evet. Birinci ölçüyü alıyorum. Es, sol, la, fa, mi, re, es, mi, mi, sol, mi, re, do. Bir daha alıyorum. Es, sol, la, fa, mi, re, es, mi, mi, sol, mi, re, do. Evet, ikinci ölçümüz. Es, re, re, mi, do, re, si, la, si, sol, la, la, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si.
Evet. Bunun yerine ikinci tekrarda mi fa sol fa mi re do si yerine la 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 şeklinde de vurabiliriz dedim. Şimdi bir de öyle ikinci tekrar için yapayım. Es, re, re, mi, do, re, si, la, si, sol, la, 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 la şeklinde. Evet. Şimdi bu birinci dizeyi iki tekrar yapayım. Birincide geçiş olarak yapayım. İkincide la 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 yapayım. Es, sol, la, fa, mi, re, es, mi, mi, sol, mi, re, do, es, re, re, mi, do, re, si, la, si, sol, la, la, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si. Hemen baştaki es'i vurup devam ediyoruz burada. Es, sol, la, fa, mi, re, es, mi, mi, sol, mi, re, do, es, re, re, mi, do, re, si, la, si, sol, la, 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 la. Ara vermeden birleşik çalayım, daha iyi anlayacaksınızdır arkadaşlar. Es, sol, la, fa, mi, re, es, mi, mi, sol, mi, re, do, es, re, re, mi, do, re, si, la, si, sol, la, la, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, es, sol, la, fa, mi, re, es, mi, mi, sol, mi, re, do, es, re, re, mi, do, re, si, la, si, sol, la, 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 la. Evet, ikinci dizenin birinci ölçüsü. Es, re, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, sol, mi, fa, re. Es, re, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, sol, mi, fa, re. İkinci ölçümüz. Mi, re, mi, re, mi, fa, re, mi, do, re, do, re, do, re, mi, do, re, si. Mi, re, mi, re, mi, fa, re, mi, do, re, do, re, do, re, mi, do, re, si. Birinci dolaba geldik arkadaşlar. Üçüncü dize. Do, si, do, si, do, re, si, la, si, sol, la, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol. Tekrar alıyorum. Do, si, do, si, do, re, si, la, si, sol, la, sol, la, si, do, re, mi, fa, sol, fa, mi, re, do, si, la, sol. İkinci kalıptaki si, la, si, sol derken si'den sole çekiyoruz arkadaşlar. Şöyle si alttan vurup sole çekiyoruz. Si, la, si, sol, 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 si, la, si, sol. Evet.
Dördüncü dizenin birinci ölçüsü, yani ikinci dolap. Do, si, do, si, do, re, si, la, si, sol, la, la, es, mi, fa, sol, la. Es, mi, fa, sol derken es, mi, fa, sol, la bir sonraki ölçünün vuruşu arkadaşlar. Tekrar alıyorum. Do, si, do, si, do, re, si, la, si, sol, la, la, es, mi, fa, sol. Sonra diğer ölçünün la'ını vurarak diğer ölçüye devam ediyoruz. Sözlü bölüme giriş yapmış oluyoruz. Evet. Bu dördüncü dizenin ikinci ölçüsünü alıyorum şimdi. Sözlü bölümün ilk ölçüsü. La, fa, sol, la, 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 sol, fa. Bir daha alıyorum. La, fa, sol, la, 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 sol, fa. Beşinci dize. Birinci ölçü. Es, sol, sol, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, re. Es, sol, sol, fa, mi, fa, mi, fa, mi, fa, mi, re. Beşinci dizenin ikinci ölçüsü. Mi, re, mi, re, mi, re, do, re, do, do, re, si, la, si. Mi, re, mi, re, mi, re, do, re, do, do, re, si, la, si. Altıncı dize birinci ölçü. La, re, mi, fa, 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 mi, fa, fa, mi, re. La, re, mi, fa, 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 mi, fa, fa, mi, re. Bu dizinin ikinci ölçüsü. Mi, re, mi, re, mi, re, do, re, do, re, do, re, do, si. Mi, re, mi, re, mi, re, do, re, do, re, do, re, do, si. Evet. Yedinci dize arkadaşlar. Do, si, do, si, do, si, la, si, sol, la, la, es, la, la. Do, si, do, si, do, si, la, si, sol, la, la, es, la, la. Hasret kimseye kalmasın bölümünün ilk ölçüsü bu da. Es, re, mi, fa, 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 mi, re, re. Es, re, mi, fa, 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 mi, re, re. Evet, son dizemiz arkadaşlar. Birinci ölçü. Mi, re, mi, re, mi, re, do, re, do, re, do, re, do, si. Mi, re, mi, re, mi, re, do, re, do, re, do, re, do, si. Ve son ölçümüz. Do, si, do, si, do, si, la, si, sol, la, la, si, la, la. Tekrar alıyorum. Do, si, do, si, do, si, la, si, sol, la, la, si, la, la. Evet arkadaşlar, bu si, la, si, sol derken çekme yapıyoruz. Başka bir değişiklik yok. Şimdi de yine sözleri üzerine koymaya çalışalım. Telli turnam selam götür sevgilimin diyarına. İki ölçü olmuş oluyor. Üçüncü ölçü müzik. Dönüşte normal lay vurarak devam ediyoruz arkadaşlar. Telli turnam selam götür sevgilimin diyarına. Telli turnam selam götür sevgilimin diyarına. Evet. Üzülmesin, ağlamasın, belki gelirim yarına, cananıma. Üzülmesin, ağlamasın, belki gelirim yarına, cananıma. Üzülmesin, ağlamasın, belki gelirim yarına, cananıma. Evet, son bölüm. Hasret kimseye kalmasın, sevdalılar ayrılmasın. Ben yandım, eller yanmasın, sevdanın aşkın narına. Hasret kimseye kalmasın, sevdalılar ayrılmasın, ayrılmasın. Ben yandım, eller yanmasın, Aşkın narına, cananıma. Evet arkadaşlar, sözleri de bu şekilde üzerine koyuyoruz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Gelecek videomuzda yeni bir eser solfejinde buluşmak üzere. Sorularınızı, görüşlerinizi ve isteklerinizi videonun altındaki açıklamalar bölümünde yazabilirsiniz. İyi çalışmalar, sağlıklı günler diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Türkülerle kalın, hoşça kalın.